Şimdi o Eseniler örneğine geri dönecek olursak, tek dünya devletine giderken bu düzeni değiştirmek adına dünyada daha önce Leninist komünizm denen de olmadı. Şimdi Brejnevist komünizme geçilmeye çalışılıyor. Değişik bir sosyalizme.
Tabii.
Yani
Kamu sosyalizminden şirket sosyalizmine.
biraz da Esenilerden sanki kopya çekiyorlar değil mi?
Tabii tabii. O birebir, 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 birebir.
Biraz anlatır mısın?
Birebir. Şimdi e, zaten e, şimdi bazı e, sivri akıllılar diyor ki ya hocam işte zenginler bu kadar parayı e, şirket e, sosyalizm bu nasıl olacak? Kardeşim zaten dünyadaki para adamları, adamlar zaten paranın sahibi. Parayı zaten pagan tarikatlar buldu. Kato, tapınak şövalyeleri, onlar da yarı pagandır. Geliştirdi. Medici ailesinin önderliğinde ticari bankalar İtalya'da gelişti, Venedik'te gelişti. Venedik tarihini bu ülke bilmiyor. Venedik tarihini bilmezsek o, o dünyayı anlayamayız.
Şimdi orası önemli. Şöyle diyeceğim ben. Ee, bir kere bir, sizin sürekli söylediğiniz dinler tarihi. İki, ezoterik tarih.
Üç, paranın tarihi. Çünkü çok parayla güzel kadını kendi haline bırakmazlar.
Bunları bilmeden, bunları bilmeden geleceği okumak mümkün değil.
Okumak mümkün değil.
Şimdi bu çerçeveden bakarak ilerleyelim. Ee, diyorsunuz ki iki yere dikkat çekiyorsunuz. Bir, Süleyman Mabedi'ni tekrar inşa edecekler.
Evet.
İki, Ahis sandığını bulacaklar. Üç, belli bir noktada bütün güç toplanacak ve sonrasında ne olacak?
Evet. Şimdi e, dünyada bütün bu politikalar, Türkiye'de şöyle bir genel e, gelir geçer bir fikir var. Efendim İsrail'in arzı mevcut. Doğru, İsrail'in, Yahudilerin arzı mevcut. Politikaları var. Siyasel, siyasallaşmış bir Mesih düşünceleri var. Mesih meselesi, Mehdi meselesi tamamen siyasal bir kurgudur. Kökenleri Hermetizme kadar gider. İşte burada, burada Anglo-Sakson aklına bakmak lazım. Anglo-Sakson aklı, İngiliz Anglo-Sakson aklı İsrail'i kurdu. Arjantin'de falan kuracaklardı. Sonra baktılar ki bizim Osmanlı Türkiye'sini yıkınca dediler ulan burada kuralım dediler onlara da. Ve de daha sonra bin dokuz yüz kırk beşten sonra Amerika bu görevi devraldı. Arz-ı mevcudu veriyorlar gazı. Siyonistlerin işine geliyor. Niye işine geliyor? Çünkü Albert Pike.
Avrupa evet.
Albert Pike. Albert Pike güneyli bir general. otuz üç dereceden Kuzey Amerika Ritinin otuz küsur yıl üstad-ı azamlığını yapan ama en önemlisi tapınakçı bir adam.
Ve Masonluğun en önemli kurucusu. Ve en önemlisi tarihe bıraktığı mektuplarla ünlü.
Tabi. Ve İtalyan Mazzini'ye, tapınakçı Mazzini'ye yazdığı bir mektup var. Yakın zamana kadar Londra'da sergileniyordu. Kaldırıldı.
Kaldırıldı değil mi?
Kaldırıldı. Diyor ki Azizim, yeni dünya düzeni üç savaştan sonra kurulacak. Bir. İki, adamın mektubunda bin sekiz yüz yetmiş birde yazmış bu adam mektubu. bin sekiz yüz yetmiş birde yazmış ve birinci ve ikinci savaş aynen gerçekleşti. İşte üçüncü savaş beni korkutuyor, korkalım. Diyor ki üçüncü savaş fanatik Yahudilerle, Siyonistler ile fanatik Müslümanlar arasında çıkacak diyor. Ve baktığımızda şimdi bu Gazze'de olan elbette üzülüyoruz. Orada her şeyden önce insan, insan katlediliyor. Boğazlanıyor. Ama ama bir filozofun lafı vardır. Der ki filozof, iki güçlü, iki rakip var ise, iki grup var ise, biri zayıf, biri çok güçlüyse, zayıf olandan güçlü olana taş atılıyorsa bilin ki o onların ajanıdır. Peki, şimdi Hamas'tan çıkıyor. Altta da kastetmiyorum. Hamas'ın altında bir sürü masum insan var. Ve Hamas'ın içinde Türkler de var. Filistin'de çok ciddi Türk varlığı da vardır. Ama bizim Türkiye'de e, Filistin diye yanıp, yanıp tutuşanlar Filistin Kurtuluş Mahmut Abbas rejiminin Vatikan'ın kontrolü altında olduğunu bile bildiği yok. Yaser Arafat'ın Hristiyan olduğunu bile bildiği yok. Yaser Arafat öldüğünde sekiz yüz küsur milyon dolarlık parasının New York'lu Yahudi bankiyerlerde olduğunu bile bildiği yok. Bugün Yaser Arafat'ın kızının dört milyar doları kontrol ettiğini bile bildiği yok. Bunlar Yaser Arafat'ın Makaryos'u, Kıbrıs Türk'ünün boğazlayan Makaryos'u nasıl öptüğünü dudaktan görmüyorlar bile. İşte bu noktada şeyi Camp David'de Vatikan'ın baskısıyla bir Filistin devletinin kurulma sözünü Amerika verdi. İsrail evet dedi. Ama İsrail kurmadı. Bunu yaptırmıyor. Niye? İki bölgeli bir şey devlet olacak. Niye yaptırmıyor? Çünkü kendisine rakip olacak böyle bir şeyde Filistin'i ikiye böldü. Bir tarafta malum Mahmud Abbas'ın başkanlık ettiği bir Filistin var. Bir de Hamas'ın yönettiği bir Filistin var. İşte o Hamas'ı artık ben Amerika'da Filistinlilerle çok arkadaşım var. Bugün de var. Hamas'ı Filistinliler bilir ki C I A, şey, Mossad ve C I A kurmuştur. Alttaki garibanları kastetmiyorum. Yukarı, yukarıyı. E bugün şeyde Filistin'de, Gazze'de benim o e, kardeşlerim, insanlar, kadın, çocuk sefilken Hamas'ın lideri Katar'da keyif sürüyor. Böyle bir şey olur mu ya? Artı, artı Türkiye çırpındı. Ondan sonra Kahire'de toplandılar. Karar bile aramadı Arap ülkeleri. Suudi Arabistan Riyad'da festival düzenlemek alçaklığını gösterdi. Orada insanlar boğazlanırken.
Ardından İslam İşbirliği Teşkilatı'nın toplantısında ambargoyu veto eden en önemli dört Arap ülkesi.
Evet. Evet. Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan. Tabii. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan İsrail'le Türkiye'ye karşı Kürt, Kürtçülük politikalarını işbirliği yapıyor.
Bunları söylemeyelim mi?
Lütfen söyleyelim.
Ha, şimdi şu var. Bakınız, yıl Hakan Bey bin dokuz yüz doksan dört. Amerika'da Cincinnati'de bir toplantıya katıldım. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Başında Alman asıllı bir Amerikalı profesör vardı. Think tank, düşünce kuruluşu. Öğlen yemek yerken. mister Kurt dedi. Önümüzdeki otuz yılda dedi üç yüz milyon Çinli yerinden hareket edecek dedi. Biz bunları Afrika'ya yönlendireceğiz dedi. iki bin on sekizde Afrika'yı gezdim. Her yer pıtrak gibi Çinli. Çin emperyalizmi Afrika'nın yarısını ele geçirmiş fazlasıyla. Diğer taraftan döndü bana dedi ki,
Douai diye bir adam öldürülmüştü.
tabii anlatacağım.
Bundan üç yıl önce. Douai denen adam
on yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmide öldürüldü.
ee, yine evet
Çinli diplomat. O Ukrayna diplomatları Tel Aviv diplomat oldu.
orada öldürdüler zaten. Tel Aviv'de öldürdüler.
Tabii.
Çok önemli bir adamdı. Hem Ukrayna'yı Çin'e bağlayan hem de e, bütün Afrika'yı tarım e, ülkesi olarak, tarım toprakları olarak Çin'e bağlayan adamdı.
Evet. Tabii. Çünkü Duve'yi, Duve'yi yukarıdaki e, şeyin Xi Jinping'in üzerinde Mao'yu temsil eden dörtlü bir general grup vardır. Bunun üçünün karısı Yahudi'dir. O ailedendir bu. Duvey. Duvey'i tabii.
En önemli üçüncü adamı için.
Duvey bu, budur. Ve öldürdü.
Aynı gün Pompeo'nun babası öldürüldü.
Tabii.
Aynı gün ama Amerika'da.
Aynen tabii.
Yoğun bakımdan çıkar çıkmaz ne hikmetse dünyanın tepesinde filler güzel savaşıyor.
Tabii öldürüldü. Ya, önce istihbarat örgütleri savaşır. Olmadı, olmadı. Özel kuvvetler savaşır. Olmadı, ordular karşı karşıya getirilir. Bunlar böyle. İşte buradan e, baktığımızda yeni düzen kurmak isteyen bu güç simsarları açık delik bırakmama politikası. Efendim size biraz sol fikir mi lazım? Biz veririz kardeşim. Size biraz sağcılık mı lazım? Biz veririz kardeşim. Size muhafazakarlık mı? Biz veririz kardeşim.
Das Kapital'i yazdıran bile Rothschild ailesi zaten.
Ha, tabii. Tabii. En baştan sona Karl Marx'ı finanse eden Engels'tir. Zengin bir ailenin çocuğudur.
E adam şimdi Rothschild dünyayı ele geçirmek adına Leninist komünizmi kullandı, olmadı. Şimdi Brejnevist komünizmdi.
Tabii.
Kitabı yazdıran kendisi.
Evet. Evet. İşte buradan şimdi geldiğimiz nokta şu. Essenler dedik. Essenler mülkiyetsiz, Essenler ezoterik, batıni, yani Lego din dediğimiz, yani senkretik din dediğimiz bağdaştırılmış bir toplum. Ne Yahudiliği kabul ediyorlar, ne İs- şey İsa'yı kabul ediyorlar. Bunlar ezoterik bir inanç. Bunların kökenleri, inançları Hermetizme gidiyor. Milattan önce üç bin beş yüz. Essenler böyle bir şey. Bu, bu, bu ne zaman bulundu? bin dokuz yüz kırk beşte bunların yazmaları bulununca, Kumran'da Ölüdeniz parşömenleri bulununca Katolik Hristiyanlık bitti. Zaten Hristiyanlığa Martin Luther eliyle bir darbe vurulmuştu. bin dört yüzlü, bin dört yüz doksanlar mıydı?
Evet, Almanya'da.
Ha, Almanya'da vurulmuştu. Evangelizm. Çünkü ne diyordu bu? İki iddia vardı Hristiyanların. Bir, diyorlardı ki Yahudiler İsa'nın katilidir. Mel Gibson filmini de yaptı biliyorsunuz. Ama yani Amerika'daydım o zaman. Aylarca broşür dağıttı Yahudiler Mel Gibson'a karşı. Artı ne diyordu? Ee, şey e, Martin Luther hayır diyordu. Yahudiler iyi çocuktu. Hristiyanlar ne diyordu? Faiz haramdır. Martin Luther dedi ki kardeşim kaldırın bu işi dedi. Faiz maiz haram değil dedi. Bunlar dedi Hristiyan olmayanlar için geçerlidir dedi. Ve Yahudilikle Hristiyanlığı birbirine yaklaştırdı. Ve bugün baktığımızda Hristiyanlık karpuz gibi ikiye bölünmüş vaziyette. Bir Ortodoks var, onun dışında Katolik Hristiyanlık, Protestan Hristiyanlık. Ve Protestan Hristiyanların içinden Amerika'da Evangelist dediğimiz ki İngiltere'de Püriten dediğimiz bu yapı önce Protestan, Püriten, Evangelist. Püriten yapı Mayflower, Mayflower gemisiyle İngiltere'den geldi.
Amerika'ya gitti.
Bugünkü New England dedikleri yere geldiler. yüz beş kişi çıktılar. iki ölü oldu, iki doğum oldu. yüz bir kişi geldiler. on dört başkan çıktı buradan. on dört.
O gemiden de, o gemiden on dört tane başkan çıktı.
O gemiden. Başkan çıktı evet.
Gittikleri yerde New Atlantis.
Tabii. Tabii. İşte böyle bir yapıda bakınız. Parayı kontrol eden inançları kontrol eder. İnanç ve parayı kontrol eden siyaseti kontrol eder. Siyaseti kontrol eden, bilimi kontrol eden artık yalanı akademisyenlere söyletiyorlar. Sözüm ona bilim insanlarına söyletiyorlar. Malum salgında ne kadar aşağılık yalan söylendi insanlara.
Ya
Evet, biraz da İsmail abi.
İsmail abi, e, Ramazan abinin söyledikleri ortada. Gerçekten aslında komplike bir yapı ama biz bunun farkında değiliz. Yani Ademoğlu farkında değil ama karşısında gerçekten güçlü bir yapı var. Ve az önce Albert Pike'ın yazdığı mektuplar zaten geleceğimizin bütün tiyosunu veren tiyolardı. Mektuplardı. Ee, gelinen noktayı bir kere daha senden almak isterim. Sen bundan sonrası için neler diyorsun iki bin otuza kadar?
Ya kopamıyorsun, kendi başına bir şey yapıyorsun. Dünya dediği gibi hocanın da senin de dediğin gibi çok entegre olmuş bir durumda. Eskiden bu kadar entegre değildi. Kültürler entegre oldu. Tamam biz kültürümüz var ama biz kültürümüz esasında kültürümüzü de kaybettik. Yani Amerikan filmleri, Amerikan propagandaları, reklamlar, şunlar bunlar. Yalnız sana mal satmaya yönelik değil. Aynı zamanda senin kültürünü de hedef ediyor. Senin düşünce sistemini de değiştiriyor. Bilinçaltına giriyorlar. Yani subliminal mesajlarla, şunlarla bunlarla. Yani bu e, e, tabii, tabii algı yönetimi öğretiyor.
Algını yönetiyor değil mi? Algını yönetiyor.
Senin bugün e, Amerika'da senaryosu yapılmış filmin senaryosu C I A'dan onaylanmadan geçmez. Özellikle, çok çok özellikle savaş filmleri, kahramanlık filmleri senaryonun çoğu C I A tarafından, Pentagon tarafından üretilir. Ve Amerika aslında film ihraç etmez. Amerika'nın en büyük ihracatı, en büyük ihracatı, hayır en büyük ihracatlardan biri tarım ürünleri ise ikincisi Hollywood'dur.
Hollywood, tabii, tabii.
Zihin, zihin ihracı ediyor.
Hollywood kültürel ihracattır ve tarım ihracı kadar etkilidir. Tabii. Tarım ihracı, evet yüz yüz on milyar dolar civarında tarım ihracatı vardır ama senin öbürle beraber evine giriyor, özel hayatına giriyor, düşünce sistemine giriyor ve düşünce sistemine etkilemeye başlıyor. Yani bugün yalnız Hollywood'la falan değil, medyada böyle. Bugün düğmeye bastığın zaman New York Times okuyabilirsin eğer yabancı dil biliyorsan, Guardian okursun, Washington Post'u okursun, okursun, oğlu okursun. Yani bir onunla beraber ama işin daha kötüsü, şimdi çıkan son online'la işte ismini vermeyeyim, reklama giren o büyük online satış şeyleriyle falan bütün tekeli de onlar ele geçirdi ve biz de biraz teknolojiyi kullanıp bilen o sisteme kopya çekip online alıp milyon dolarlara ulaşanları da satın alıyorlar. Yani onu da elimizden satın alıyorlar. Ya bizim şu anda kontrol, ne beynimizi kontrol ediyoruz, ne kültürümüzü kolay kolay kontrol edebiliyoruz, ne de kurduğumuz bir şirketi kontrol edebiliyoruz. Su şirketlerini elimizden aldılar, kaynak sularını, online sistemler, işte yine ismini versem reklama giriyor. E, ama herkesin bildiği, ya aslında hiçbiri Türk değil. Bankacılık sermayesi çoğunlukla yabancı. O da değil. Senin bugün en büyük devlet bankası dediğin yine ismi vermiyorum. Eğer borsada açıksa çoğunu yabancıların elinde senin şeylerin. E şimdi ne kaldı geriye bize? Yani düşünce sistemimize bile hakim olamıyoruz. Okullar, ya okullar felaket durumda. Yani şu anda PISA e, sonuçları ve PISA yani okulların seviyesini uluslararası ölçen şeyde e, biz sonlardayız ya. Yani bize şu anda canavar gibi gençler lazım. Biz ne yapıyoruz gençlere? Daha ufak yaşta onların ihtiyacına göre bir eğitim vermiyoruz. Klasik şablon bir eğitim veriyoruz. Ne yapıyoruz? Dört tarafı çevrilmiş eğitime sen bunu okuyacaksın diyoruz. Ya çocuk yalvarıyor, diyor ki benim müziğe eğitim var, benim ayrıca matematiğe eğitim var, benim şuna. Ya çocukları ama işte bu Amerikan eğitim sistemi embesil çıkartacak. Yalnız birkaç tane üst yöneticinin şeyleri, onlar ayrı okullar var. Oralara gidiyorlar. Orada onlar ufları daha geniş, sisteme yönetimi onlar ele alıyor. Ama halk çocukları bilmem ne şablonlu, şablonlu okula gidiyorlar. Ne oluyor şablonlu okulda? Yani senin meziyetin var, melekelerin var. Onları kullanabilirsin. Kendini geliş, hayır diyorsun. Sen kalıplaşmış şekilde herkese komünist sistemi eğitimi gibi eğitim veriyorsun. Ya yapmayın. Ben geçen de, geçen değil on sene evvel daha da fazla diyordum ki televizyona falan çıktığımda. Bakın, ha, yalnız o olay da değil. Biz kendi yetiştirdiğimiz şeyleri de e, kullanamıyoruz. Mesela en önemli kullanamadığımız ziraat mühendisleri. Ya diyorum ki her okula, her okula ya da her köye bir imam atıyorsunuz, bir de yanında ziraat mühendisi atayın.
Yüreğinize sağlık. Var olun, sağ olun. Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, bize kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.